Arkadaşlar merhaba. 30 Ağustos 2023 Çarşamba günü Lingfield Park'tayız. Evet, 30 Ağustos Zafer Bayramı günü bugün arkadaşlar. Milletimize, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun. Zafer Bayramımız, küçüklükten beri kutladığımız bayramımız. Evet, Lingfield Park'ta 7 koşulu programda bugün iki tane alternatif bankomuz, iki tane de normal bankomuz var arkadaşlar. Hemen değerlendirmelerimize geçiyoruz. Arkadaşlar 3170 metrelik bir koşuyla başlıyor burada. Yedili Plase'nin ilk ayağı Lingfield Park'ta. Amatör binici koşusu bu ve Yedili Plase'nin ilk ayağı tabii ki. 5 numara Alioski, 3 numara Team Endeavor ve 8 numara All About Alice. <laughs> Yaran biniyor. Evet arkadaşlar. Ya All About Alice'e Yarhan biniyor. 5-3-8. İkinci koşu handikap 3 yaşlı İngilizler 1600 sentetik. İlk atımız 6 numaralı Macho Mania Oisin Murphy ile.
Ay
4 numaralı Hazel Beer Nicola Curry.
Anne, Roblox oynayacak mı abla?
Bu Nicola Curry bugün bir yarış alabilir arkadaşlar. İyi atlara biniyor. 3 numaralı Altarfa Marco Gianni. 10 numaralı Edmund Ironside Pat Bradley.
Biz Roblox oynayacak
Bu da iyi durum. Saxon Warrior, Japon baba.
Ama şu anda gerçekten Kafes şarjım ama.
İrlanda anneyle birleştirmişler. 9 numara Tenrai.
Gerçekten.
Evet, US Navy Flag. Frederick Larson. Bu atlar iyi ama arkadaşlar kazanamıyor yani. Enteresan bir durum. Bu 6, 4, 3, 19 diyor. Bu üçüncü biniciliğini yani bu çok sert gelir bu grup bu ata. 6, 4, 3, 10 ve 9 yeterli burası için. Bu şekilde görüyoruz şu an burayı. Evet. Üçüncü koşuya geçelim. Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Şimdi burada 3 numaralı Brave Rose, Neil Cullen ve 2 numaralı Bella Flora bir ayrı konumda. Yurt dışı bahis oranlarında da ön planda gözüküyor. Bunların rakip noktasında Al Vedat, Chris Hubbard, 9 numaralı Blenheim Star, Jefferson Smith. Evet. 3, 2 ön planda, 8 ve 9 arka planda. 4 atla buraya bu şekilde geçmeye çalışacağız. Dördüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metre. Burada 7 numara artık bankolarımız başlıyor buradan bu dakikadan itibaren. 7 numara alternatif banko. 7 numara Saturnalia Siren Fallon'la. Holy Lama Roman Holy Lama Holy Roman Emperor.
Değil misin?
Evet, bu safkan rakip noktası 11 numaralı Chorus Line Alan Farragher.
5 numaralı Maharayas Express, Nathan Cullen, 1 numaralı Tapa VC, Jason Watson ve 3 numaralı Silver Screen, Coakley. Bu da Lope de Vega yavrusu. Aslında burada bir Acclamation yavrusu var. Bunu biz pas mıyız ama 482 günde yazmamışız. He. Tamam. 6 numaralı Hula Bahlu Pat Bradley ile arkadaşlar son atımız olarak sizlere tavsiye ediyoruz. Böylece burası 7 alternatif banko 11, 5, 1, 3, 6 olarak geçeceğiz. 5. koşu Maiden 3 ya yukarı açtı. İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Burada 8 numaralı Star Striker Oisin Murphy ile Banko. Evet, bu çok net bir banko arkadaşlar. Yani bu sağlam bir banko görüntü itibariyle Qatar Racing'in buralarda Zustar yavrusu falan. Pek dolaştırmazlar. Diğerlerinde bir tek Havana Grey var. Rhodium var şurada. O da yani çok kötü ilk iki koşusu var. 5 numaranın. Yani güzel olan orijin o. Neyse, sonuçta burası 8 banko arkadaşlar net olarak. Bir banko da burada var 6. koşuda. Handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metre. 5 numaralı Big Time Maybe. Josephine Gordon'la banko. Bu bir tık daha böyle yukarıdaki 8 numaraya oranla daha böyle bir risk taşıyor. Ama yine de inanıyoruz biz. Josephine Gordon'un Dandyman yavrusu. Orijin süper. Hattı mükemmel. Josephine Gordon da burada indirimini de almış zaten. Normalde 63-64 kiloyla koşacakken 60 kiloyla koşacak. Bir şekilde kazanacağını düşünüyoruz. Banko arkadaşlar. Net banko bu. Görüntü itibariyle o. Son ayaktayız. 7. koşu Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada da 4 numaralı Tokyo Dreamer Marco Gianni ile alternatif banko. Şimdi neden alternatif banko yaptık bunu? Normalde belki de adam çıkacak 10 boyla kazanacak belki, bilemeyiz. Ama diğer atlar var. Hiç koşmamış atlar var. Onları ne yapacağız? Burası çok tehlikeli oldu. 6 numara Check Me Out. Cameron Nobel, bakın bu mesela varyanların bu kendi atları. Bir de Cameron Nobel'i bindirmişler üzerine. Ben dedim Cameron Nobel'e bugün dikkat. 2 numaralı Just Rita, Nathan Cullen. 3 numaralı Lovers Footsteps, Josephine Gordon. Ve 7 numaralı Dibble Double, Coakley ile.
Abi 290 turuncu oyuncu
Dibble Double güzel bir isim.
çok iyi olur.
4 alternatif banko, 6, 2, 3 ve 7 diyoruz.
Evet, böylece bugünkü Lingfield Park videomuzun sonuna geldik. Bakın neler var. Belmont Park şu an yayında zaten. Baden-Baden arkadaşlar izleyebilirsiniz. Elazığ izleyebilirsiniz. İstanbul için premium üyelik gerekiyor.
Ödev yapmayacağım.
Saratoga için de yine premium üyelik gerekiyor diyoruz. Evet arkadaşlar, böylece burada Lingfield ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Tüm takipçilerimize güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.